İstanbul'da da e, burada da yaşıyorum, Bişkek'te de yaşıyorum. Beylikdüzü, Beylikdüzü'nde Marmara, Marmara nesi?
Marmara Park.
Mahallesi, <laughs> Marmara Mahallesi'nde.
Her neyse Marmara Park.
Çok kitaplar yazdım. on dört, on dört kitap, büyük büyük on dört kitap Rus dilinde, Kırgız dilinde yazdım. Türkçeni, Türk, Türkiye Türkçesi öğreniyorum. Kırgız Türküyüm. Kitaplarımda bu filosof, filosofya var. Filosofman. Onlar da Rus dilinde iki çok büyük kitap Rus dilinde yazıldı. Filosofya. Türkçesine çevirebilmiyorum. Ondan Rusça bilenler olsa "Основные законы развития человечества" называется.
Kimse Rusça bilmiyor.
Rusça bilenler için <laughs> çevirmesini bilmiyorum. Ondan söylemedim. Başka kitaplarım bunlar şiir kitapları. Şiirlerde ben yazmıyorum. Benim dilime geliyor. Kökten geliyor.
Boktan geliyor.
Arasından geliyor. Ben söylüyorum. Bundan başka da Manasçıyım. Manas'ın ruhu ana, dilime kendi sözlerini sallıyor, koyuyor. Dilim onu söylüyor. Şiirlerde uzak uzak poemalarda bir okurum. <laughs> Onlar ana elime mikrofonu aldığımda restoranda bu gibi bu toplantılarda bana çok ana vakit olsa okurum.
Yerlere.
Süreksiz diyor da. Süreksiz okuyabilirim.
Getir getir.
Ezbere mi okuyorsunuz?
Bakmadan.
O ne?
Süreksiz olunca ezbere.
O söz bilmiyorum, <laughs> anlamıyorum.
Bilmiyorsun tabii. Önemli değil.
Yiyelim, kilo alalım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bizde sürekli oluyor.
Ondan Manas'ın sözünü söylegen Manasçı da Manasçı de, Manasçıyım.
Manas, bildiğimiz Manas mı?
Manas Destanı, Manas Destanı.
Manas destanını söylemiyorum, Manas'ın sözünü söylüyorum.
Değil.
Bu Manas'ın yeni bir varyantı, varyantı ne diyor?
Mahlas. Varyant köy değil mi?
Varyantı söylüyorum.
Köy mü?
Yazdım.
Varyant mahalle.
Manas'ın sözlerini yazıyorum. Manas, Manas neni gönderiyor, onları yazmıyorum, söylüyorum.
Yeni bir versiyon.
Onları da mikrofonga bu e, diktafonga yazdıktan sonra kitap, e,
Doğaçlama galiba
Doğaçlama.
kitapke e, evet evet.
Doğaçlama söylüyor.
Ben yazma değilim.
Doğaçlama. Anladım.
Doğaçlama.
E, bunlar da ben e, Türkiye'de, Bursa'da, başka da gösterdim.
Doğaçlama söylüyor.
Şiirleri o gibi okudum. Ama bizde <clears throat> Biliyor, bizim şairimiz Kumru Balık o söylüyor, ana ellerin ellerinde öyle siliyordu, ellerimde ellerim ağlıyordu. Bu gibi yazgan bir şiirim var.
Buyurun.
Ben ben kendimde kendimde söyle dediniz de, doğru mu? Ben kısa söylüyorum. Taşkent'ten okudum. O kezde Sovetler ülkesi olduğunu, beş bizde kırmızı diplom diyor.
Diploma.
Sovetler ülkesinde beş, beş, beşke okuyanlardı. <laughs> Ne? Отличник diyor, отличник. Onlar kırmızı diplomda bitirdim. Farmasevtika üniversitetin. Ben Sağlık, Sağlık, Sağlık Bakanlığı'nda çalıştım. Kendi eczanelerimde oldu. <laughs>
Efendim e, eserinizi alalım. Vakit dar, çok adam var.
Vakit dar, ondan ben, benimki uzun, uzan uzun. Şiirim okurum. Atat, Kırgız Ermanas Atatürk şiirini yazdım. Bu bir en on sekiz, iki bin on sekizinci yılında ilk e, Türkiye'ye geldiğimde yazılan şiirden.
Çok uzun o şiir.
E, yazmazdım, onlar da geliyor. Ama ben e, biraz e, o, biraz kısa okuyun, tamam mı?
Bekliyoruz.
İsmail Bey, şiir çok uzun, bir bölüm okusun.
Az bölümünü okuyacağım.
Ben az az okuyayım da, çok çok uzun okumam.
Ben çektim onu.
Kırgız Ermanas Mustafa Kemal Atatürk. Köpürüp sarlı sarlı sular taşar. Su yolu engin yüze, yüce yola koşar.
Abim hoş geldin.
Şiirlerim kahramanlık ile aşkın aşmıştır kırlarını hala aşar. Atlanıp kocaladaq vatanımdan giderken Türkiye'ye atım coşar. Ah işte pek değerli soylu canım. Şiirlerden okumak çok zor ya biraz.
Kağıda çıkartacak.
<laughs> Şiirlerden arılığın arar baktım. Varlığı eski çağlan devam eden şiirlerin dünyasına kurdu tahtım. Gökdelen dim, e, dimdik Kırgız kayasına Ermanas simasını şiire çaktım.
Aslında kısa kesse iyi olacak ha.
Şevketli Ermanas'ın Er Manas'ın mızacıyla devleti de, del, devleti devleti Kırgız'ın tanıtırım engilin, engilligin Manas'ın gidip izi izanıyla bayrağı daldan, dalgalanır Kırgızların Er Manas yolu üzere nizamıyla. Bitişik yollar de, geniş uzak sonu Türkiye karşıladı sevgi dolu. Töreyi bilir bütün Türk halkları. Hal hatır sordu bir de verdi kolu. Çok eski ataların iziyle izlerim kökenime giden yolu. Kırgız'ın sorsa halın kardeşlerim, Osmaneli, Azerbaycan Türkmenlerim, Karaçay, Başkurt, Kazak, Tatarlarım, Gagavuz, Özbek, Noğay, Çuvaşlarım. Kırgız'ın bahtı açılıp kader yolu gelseler bir araya kandaşlarım. Okuyun ha biraz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ana ne Atatürk'ü okuyun. Atatürk'ü bilmedim de <laughs> biraz kısasında, kısasında evet. Bir en a,
Vakit kalırsa tekrar çağırırız.
Bu yaman çıktı arkadaşlar. <laughs>
Atatürk Atatürk kaldı, Mustafa Kemal Atatürk kaldı da biraz o, o, o yani de bir kuple, bir kuple diyor mu?
Bir, bir kuple.
Dört satır.
Çok uzun bir şiir bu.
Evet, çok uzun. Benim, benimki hepsi çok. Arka olmuş il, halkıma seçkin adam. Atatürk'ün istediği geldiği zaman Duygunu ala dağın e, üzeltecek dünyada Kemal gibi var mı adam? Er Manas, Er Manas erk vermiştir Mustafa'ya diyerek son sözünü söyler alem.